Merhaba arkadaşlar. Doğubayazıt Otogar'dan bir kardeşimiz İstanbul'a gidecek. İstanbul'a neresine gideceksin?
Hayır, teyzemin evine gideceğiz.
Nereye gideceksin?
Rukiye teyzemin evine.
Rukiye? Nerededir?
Burada.
Doğubayazıt'ta.
Hı hı.
İstanbul değil mi?
İstanbul'da yaşamıyor.
İşte yaşamıyor.
Hı hı.
Sen nereye gideceksin?
Teyzemin evine.
Teyzemin evine?
Evet.
Güzel bir iş. Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
2A.
2'ye. Büyüyünce ne olacaksın?
Büyüyünce polisçilik olacağım.
Polis olacaksın.
Hı hı.
He, başka?
Başka ambulans olacağım.
Ne?
Ambulans.
Ambulans?
Hı hı.
Hemşire olacaksın.
Evet.
Ne taşıyacaksın? Hastalık götürüp getireceksin.
Evet.
Başka?
Başka hastaları iyileştireceğim, ilaç vereceğim.
İlaç vereceksin. Başka?
Başka yani doktorculuk olunca büyüyünce hastaları iyileştireceğim.
Başka?
İşte muayene edeceğim, her şeyi yapacağım.
Öyle mi?
Evet.
Güzelmiş ha, teşekkürler. Burası da otogar. Otogara gelmişler. Şöyle.
Biz burada yaşamıyoruz. Genellikle biz İzmir'de yaşıyoruz. Buraya neden geldik? Çünkü biz burada düğün yapacağız.
Düğün yapacaksınız?
Evet, abimi evlendireceğiz. Evde hazırlıklar yaptık ve birkaç tane hazırlıklar getirdik.
Ne zaman abinin düğünüdür? Tamam, selam söyle. Abine selam söyle.
Kendiniz.
Tamam. Görüşürüz.